Pat T V'den iyi seyirler. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki rakiplerini sizinle birlikte daha yakından tanıyalım. Herkese iyi seyirler. Galatasaray'a birinci torbadan çıkabilecek en zor rakiplerinden biri Liverpool çıktı. Liverpool bu sezona olay transferlerle başladı ve gerçekten çok büyük isimleri kadrosuna kattı. Milos Kerkez, Jeremy Frimpong, Hugo Ekitike, Florian Wirtz gibi yıldızları katarak bu sezon üç yüz doksan bir milyon euroluk transfer harcaması yaptı. Üstelik takımdan Mamardashvili, Alisson, Van Dijk, savunmada Konate, ileri uçta Salah, Gakpo, orta sahada McAllister, Szoboszlai, Gravenberch gibi yıldızların olması takımın Şampiyonlar Ligi'nin en büyük favorilerinden birini olduğunu gösteriyor. Bu sezon Premier Lig'de Newcastle United ve Bournemouth maçlarını kazanmasına karşın her iki maçta da oyun olarak çok kötü bir performans ortaya koydular. Genel olarak Galatasaray'ın evinde bu maçı zor da olsa belki kazanma ihtimali olduğunu düşünüyorum. Şu anda Liverpool'un kadro değeri bir milyar euro.